Başkalarına öğretmek başarıyı nasıl etkiler? Başkalarına öğretmek, hem öğreten hem de öğrenen için birçok fayda sağlar. Başkalarına öğretmek, öğretenin bilgi ve becerilerini geliştirmesine, özgüvenini artırmasına ve başkalarına yardımcı olmanın mutluluğunu yaşamasına yardımcı olur. Öğrenen ise yeni bilgi ve beceriler edinerek kişisel ve profesyonel gelişimine katkıda bulunur. Başarıya etkileri. Başkalarına öğretmek, başarıyı aşağıdaki şekillerde etkileyebilir. Bilgi ve becerileri geliştirme, başkalarına öğretmek, öğretenin bilgi ve becerilerini daha iyi anlamasına ve kavramasına yardımcı olur. Bu, öğretenin bilgi ve becerilerini geliştirmesine ve daha iyi bir uzman olmasına yol açabilir. Özgüveni artırma, başkalarına öğretmek, öğretenin bilgi ve becerilerine olan güvenini artırır. Bu, öğretenin yeni zorluklara ve fırsatlara daha açık olmasına yardımcı olur. Başkaları için faydalı olma, başkalarına öğretmek, öğretenin başkaları için faydalı olmanın mutluluğunu yaşamasına yardımcı olur. Bu, öğretenin motivasyonunu ve mutluluğunu artırır. İletişim becerilerini geliştirme, başkalarına öğretmek, öğretenin iletişim becerilerini geliştirmesine yardımcı olur. Bu, öğretenin iş ve sosyal hayatında daha başarılı olmasına yardımcı olabilir. İşbirliği becerilerini geliştirme, başkalarıyla işbirliği yaparak öğretmek, öğretenin işbirliği becerilerini geliştirmesine yardımcı olur. Bu, öğretenin iş ve sosyal hayatında daha başarılı olmasına yardımcı olabilir.